Hristiyanlar için geçmişi oldukça önemli olan bir mekandayız. İlk inşası milattan sonra üç yüz altmış yılında Bizans tarafından yapılıyor. Bizans İmparatoru birinci Konstantinos tarafından bir kilise olarak yaptırıyor. dört yüz dört yılında çıkan iç isyanda yıkılıyor. Ve yerine tekrar dört yüz on beş yılında ikinci Theodoros tarafından tekrar yapılıyor arkadaşlar Ayasofya Camii. Yine beş yüz otuz iki yılında Nika ayaklanması sırasında bu yapılan yapı da yıkılıyor. Yerine beş yüz otuz yedi yılında birinci Justinianus tarafından tekrar inşasına başlatılıyor. beş yüz altmış beş yılında kilisenin inşası tamamlanıyor. Ve açılışında ey Süleyman seni geçtim dediği de rivayet ediliyor. Osmanlı döneminde ise yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Han Cennet Mekan Hazretleri fethettikten sonra Ayasofya'yı Cami-i Kebir-i Şerif'e çeviriyor ve bunun için de vakfiye kuruyor. Kıyamete kadar buranın cami olarak kalmasını istiyor. İçerisindeki süslemeler, tasvirlerin hepsi Fatih Sultan Mehmet'in camiye çevirmesinden sonra sıva ile kapatılıyor. Daha sonra bunları tekrar açtırıyorlar. Ve içeriye Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan Han tarafından minber, mihrap ve minareler ekletiliyor. Ve İstanbul'u fethinde buranın içerisine caminin Ayasofya Kebir'e bütün Bizans halkını toplayıp canınız, malınız, her şeyiniz bana emanettir. Artık benim halkımsınız diye burada Bizanslara sesleniyor. Ve ilk fetihten sonraki ilk cuma namazını burada kendisi Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan bizzat hutbeyi irade ederek cuma namazı kılınıyor. Yine ikinci Beyazıt döneminde bir sürü değişiklikler yapılıyor. Eklemeler, ilaveler, güçlendirmeler yapılıyor. Maalesef yakın bir süreye kadar cami olarak değildi. Onun ayrıntılarına da geleceğim sizler için. Kubbenin tam ortasına dikkat ederseniz Allah'ın birliğini simgeleyen hat sanatları bina edilmiştir.
Fatih Sultan Mehmet yapıda arızalı olan, harap görmüş kısımların hepsini onarımda yaptırmıştır. Malum İstanbul deprem bölgesi olduğu için büyük depremlerde meydana gelen bayağı bir hasarlar almıştır. En önemlisi ise Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'yı cami olarak yaşatmak ve koruması için vakıf kurmuştur. Vakfiye belgesi şu an hala daha Topkapı Sarayı'nda. Sultan Mehmet Han cennet mekanından sonra ikinci Beyazıt döneminde Ayasofya Kebiri Camii'ye ikinci minarenin eklemesi yapılıyor. Yapı güçlendirildi. Ayrıca ilave hat sanatları ile eklendi. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı dönemlerinde ise devletin en büyük camisi konumundaydı. Kubbe ve iç duvarlar hat sanatlarıyla bezendi, işletildi. Kutsal emanetlerinin bir kısmı yine Kanuni Sultan Süleyman zamanında buraya taşındı. Mimar Sinan, mekanı cennet olsun, yapıdaki kubbe ve duvarlardaki çatlamaları fark ederek devasa payandalar eklemesi yaptı. Ve ayrıca caminin batı tarafına da iki büyük minare ilave etmiştir. İç yapıda mihrap yenilendi. İç mekan Osmanlı sanatının zarif örnekleriyle süslendi. Üçüncü Murat döneminde bin beş yüz yetmiş dört ile bin beş yüz doksan beş yıllar arasında yine minber ve mahfiller eklendi. Çevresine medrese, Sibyan Mektebi ve türbeler yaptırıldı. Bugün hala ziyaret edilebilen sultan türbeleri de bu dönemde inşa edilmiştir. Peki kimlerin sultan türbeleri var? İkinci Selim, üçüncü Murat ve üçüncü Mehmet'in türbeleri Ayasofya Camii etrafındadır. on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmut döneminde ve Abdülmecit döneminde restorasyonlara tabi gördü. Malum bin sekiz yüz yıllarda büyük bir deprem meydana gelmiş İstanbul'da. O zaman da hasar almıştı. İsviçre'den getirilen Fossati kardeşler tarafından büyük bir onarımdan yine geçirildi.
Kubbe ve mozaikler tamamen elden geçirildi. Duvarlara gördüğünüz gibi sekiz adet devasa hat levhası eklendi. Yine görüyoruz arkadaşlar. Mozaiklerin üzeri kireç badana ile kapatıldı. İkinci Abdülhamit döneminde ise Cuma selamlıklarının yapıldığı önemli bir ibadet mekanı haline geldi. Osmanlı döneminde Ayasofya Camisi başkent camisi olarak devlet törenleri, cuma namazları ve bayram namazlarının merkeziydi arkadaşlar. Peki Ayasofya'nın Osmanlı dönemindeki rolü neydi? Fethin en büyük sembolüydü. Osmanlı minaresinin dönüştürücü gücüyle ayakta kaldı. Padişahların cuma selamlığı ve devlet törenlerinin yapıldığı yer, İstanbul halkının manevi merkezi, ilim ve ibadet mekanı olmuştur. Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekanı'nın Ayasofya Vakfiyesi. Ayasofya'nın cami olarak kalmasını şart koşmuştu. Vakfiyesinde kıyamete kadar cami olarak kalması, değiştirilmemesi ve bozulmaması diye yazılır. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi vakfiyenin metni Topkapı Sarayı arşivlerinde korunmaktadır. Kısaca tekrar baştan özetleyecek olursak bin dört yüz elli üçte camiye çevrildi. Her geçen yüzyıllar boyunca onarım ve tadilatın Fossati kardeşlere kadar birçok mimarın elinden geçti. Sultan türbeleriyle külliye haline geldi. Osmanlı'nın en kutsal ve en ihtişamlı ibadet ve devlet merkeziydi. Peki Cumhuriyet döneminde ne oldu? Cumhuriyet'in ilk yıllarında cami statüsünü devam ettirdi. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz bir yılları arasında Ayasofya Camii ibadete açık olarak kullanıldı. Ancak bu dönemde maalesef maalesef Ayasofya'nın statüsü çok sık tartışılır bir konu haline geldi.
bin dokuz yüz otuz dörde kadar ziyaretçiye kapatıldı. bin dokuz yüz otuz bir ile otuz dört arası. Maalesef ama maalesef bin dokuz yüz otuz dört yılında müzeye dönüştürme kararı alındı. İbadeti tamamen kapatıldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında müze olarak açıldı. Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan Han'ın vakfiyesine rağmen bu maalesef yapıldı. bin dokuz yüz otuz beş ve iki bin yirmi yılları arasında müze olarak devam etti ve nihayet iki bin yirmi yılında on Temmuz iki bin yirmide Danıştay onuncu Dairesi tarafından bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Aynı gün Cumhur, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ayasofya yeniden Cami-i Kebir statüsüne alındı. yirmi dört Temmuz iki bin yirmide Cuma namazı ile birlikte resmen yeniden ibadete açıldı. Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan Hanı'nda vakfiyesi korunmuş oldu bu şekilde. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Geçmişten geleceğe Türkler olarak her hafta bir tarih mekanı canlı yayında sizlerle birlikte inceleyeceğiz inşallah. Esenlik içinde kalınız. Hayırlı günler.